Yiğitlerim, aslanlarım hoş geldiniz. Tr Yös 4 farklı yayından 4 dörtlük 4 soru videolarıyla devam ediyoruz. Öncesinde küçük bir duyurum var. Uluslararası Şampiyonlar denememize Adana Sınav Merkezimiz ve Şanlıurfa Sınav Merkezlerimiz de dahil oldu. Basel Hocama ve Muhammed Hocama hoş geldiniz diyorum. Sizler de Şanlıurfa'da ve Adana'da olan arkadaşlar sınav merkezlerine giderek yüz yüze bu sınava katılabilirsiniz. Amacımız sınavdan önceki son gerçek prova olan bu şampiyonlar denemesine öğrencilerden çok fazla katılım sağlamak arkadaşlar. Sizler için güzel bir deneme olacak. 20 Nisan ve 11 Mayıs'ta sınav merkezlerine giderek başvuruda bulunabilirsiniz. Evet, ilk sorumuzla başlıyoruz. Fonksiyon sorumuz arkadaşlar. Genelde bu y eşittir fx falan olur. Burada x fx biraz daha farklı. F4 bölü F8 nedir? Öncelikle F4'ü bulalım buradan. F4'ü bulmak için x yerine 4 yazacağım. X yerine 4 yazınca nereye gidiyor? Y 3'e gidiyor. X yerine 4 yazarsam 4 F4'ü bulabiliyorum ben. Y yerine de 3 yazıyorum. Bir de F8 lazım bana. 8 yazınca x yerine y yerine eksi 1 yazacağım. X yerine 8 yazarsam 8 F8 eşittir y. Y'de 8 nereye gidiyor? Eksi 1'e gidiyor arkadaşlar. Oranını sorduğu için iki tarafı birbirine bölüyorum. 4 bölü 8 2 yaptı. 2'yi de içler dışlardan buraya alırsam F4 bölü F8 eşittir. 3 kere 2 6 bölü eksi 1'den eksi 6 olarak bulunur arkadaşlar. Evet, Galata yayınlarından bir soru. Bu soru çok soruluyor. Arkadaşlar pay ile payda dikkat ediyorsanız yer değişmiş. Tam sayıymış, yine tam sayı olmuş. Yani mesela şu nasıl bir tam sayı olabilir? Mesela olmayacak bir şey söyleyeyim. 7. 7 bölü 1'dir değil mi bu? Ters çevirince 1 bölü 7 tam sayı olmuyor. İşte 3 yazsam 3 bölü 1 ters çevir 1 bölü 3 olmuyor. Buna uygun ne yazabiliriz arkadaşlar? Tabii ki 1 yazabiliriz. Neden? 1 bölü 1 ters çevirirsen yine 1 bölü 1 yine tam sayı olur. Tam sayı iken tam sayı olsun. Farkı ne bunların? Pay ile payda yer değiştirmiş. Peki eksi 1 yazarsak ters çevirirsek 1 bölü eksi 1 olacağı için yine aynı şey. O zaman bu ifade ya 1'dir. A eksi 4 bölü 2a artı 1 var ya, ya 1'dir ya da a eksi 4 bölü 2a artı 1 eksi 1'dir. A'nın alacağı değerler toplamı sorulmuş. İçler dışlar yapıyorum. A eksi 4 eşittir. 1 kere 2a artı 1. 2a artı 1 A'yı karşıya attım. A kaldı. 1 eksi 1 geçince eksi 5 oldu. Diğer değeri de buradan içler dışlardan A eksi 4 de çaprazında 1 var çarptım. A eksi 4. Eksi 2A eksi 1 oldu. Eksi 2A artı 2A 3A oldu. Şu arkadaş da artı 4 eksi 1 3. Sadeleşince A 1 çıktı. Evet. A'nın ele alacağı değerler toplamı. Toplam sembolü var. Eksi 5 ve 1'i topladığımız zaman cevap eksi 4 olarak bulunuyor.
Evet. Üçüncü yayınımız tasarı yayınlarından bir IQ sorusu arkadaşlar. Sayısal yetenek diyebilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, bu sorularda bütün öğrenciler zorlanıyorlar. Telegram ve WhatsApp gruplarında görüyorum. 8x8'lik satranç tahtasının herhangi bir köşesinde 1x1'lik kısmı makasla kesiliyor. Herhangi birinde. Mesela şurayı kestik, attık mesela. Geriye kalan şekil üzerinde en az kaç eşit üçgen çizilebilir? Şimdi bir sürü üçgen çizebilirsiniz. Eşit olması isteniyor. Sevgili arkadaşlar, bakın burada mesela şu dikdörtgen olabildiğince eşit parçalar alırsak böyle dikdörtgenler alabiliriz değil mi sevgili arkadaşlarım? 1, 2, işte üçüncü dikdörtgen. Bunların hepsi birbirine eşit dikdörtgenler. Neden? İçinde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7'şer tane var. Bu şekilde bölebiliriz değerli arkadaşlar. İşte şurada bir tane aynısından var. Burada bir tane aynısından var. Burada bir tane aynısından var. Şurada bir tane aynısından var. Bir de burada aynısından var. Görüyorsunuz. Şimdi sevgili arkadaşlar, bunları ikiye bölersek şöyle üçgen oluşur değil mi? 1, 2. 2 tane buradan üçgen gelir. Şurayı tam ikiye bölerseniz iki tane buradan üçgen gelir. Şunu ikiye bölerseniz iki tane buradan gelir. Yani kaç parça var burada? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane dikdörtgen var. Hepsini iki parçaya ayırdığınız zaman 18 tane üçgen oluşur. Yani burada şunu kesince bilmemiz gereken şey şu parçayı, bu dikdörtgeni aldık arkadaşlar. Buradan üçgen oluşturmak için ne yaptık? Tam ortadan ikiye bölünce hepsi eş oldu dikkat ediyorsanız. Yani birinci üçgen, ikinci üçgen. İki tane buradan geliyor. Şuradan arkadaşlar 3. Yani burasını da aynı mantıkla işte ikiye parçaladığımız zaman üçüncü, evet. Üçüncü üçgenimiz mesela bu. İşte geriye kalan diğer parçası da dördüncü üçgen. Yani her dikdörtgen iki parçaysa burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane dikdörtgen var. Her birini ikişer parça ayırdığımız zaman cevap 18 olarak bulunuyor. Son olarak da arkadaşlar Quark yayınlarından bir basit eşitsizlik sorusu çözüyoruz. Burada önemli olan şey arkadaşlar, bir sayının karesi kendisinden küçükse bu basit kesirdir. X 0 ile 1 arasında bir değerdir değil mi? 0 ile 1 arasındaki sayıların karelerini alınca kendinden küçüktür. Evet. Bana y'yi sormuş. Ben buradan y'yi çekeceğim. Y neye eşittir? Karşı atarsam 3x artı 2. Y'ye ulaşmak için 3x artı 2 bulmalıyım. Bunu 3x artı 2 yapmalıyım. 3 ile çarpayım. Yön değişmez. 3 kere 0 0. 3x. 3 ile çarptım 3. Sonra 2 ekliyorum. 2 ekledim. 2 ekledim. 3x artı 2. 2 ekledim 5. Zaten 3x artı 2 y. Y 2 ile 5 aralığında arkadaşlar. Dahil olmadığı için, eşitlik olmadığı için normal parantez. Mesela şöyle olsaydı cevap 2, 5 kapalı aralığı olurdu. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize sınavlarınızda başarılar dilerim.